Oh. Buyurun Şükran Hanım teyze. Ha. Allah razı olsun kızım. Size de zahmet verdim ama ben rahatsızlık... Olur mu hiç öyle şey? Ya hazır bizim misafirinin bizim başımızın üstünde yeri var. Sağ olasın yavrum. Ben size bir okkalı kahve yapayım geleyim ha? İyi. Sağ ol. ...güzel kızdaki. Hoş geldiniz. Vay. Hoş bulduk. Ben Gülen'im, ablamın kardeşiyim. <laughs> Peki siz kimsiniz? Sen de ablan gibi pek güzelsin. Maşallah ben de Miran eniştenin anneannesiyim. Enişte mi? O benim eniştem değil ki. O benim Mirancım. Mirancığım. Sen gerçekten Mirancımın anneannesi misin? Öyle ya. Niye şaşırdın böyle? Çünkü Mirancımın babaannesi kara gözlü kadın çok korkunç. Ben ondan birazcık korkuyorum. Be. Ama sen öyle değilsin. Ben senden hiç korkmadım ki. Hatta seni çok sevdim. Hı. Ben de seni çok sevdim Gül Hanım. Pek tatlısın, bebeğin gibi güzelsin maşallah. Ne oldu? Seni üzecek bir şey mi dedim? Yok, sen beni üzmedin. Hanife teyzem üzdü. Ne kadar söylesem de bebeğimi dikmedi. Sen de bebek deyince aklıma geldi. Sen üzülme. Ablam da yok. Kimse bana masal da okumuyor. Benimle oyun da oynamıyorlar. Bebeğim bir de dikmiyorlar. Bakayım. Bakalım. Bebeğin sökü nerede? İstersen ben dikebilirim. İyileşir mi peki? Eskisi gibi olur mu? Tabii ki. Bence olur. Bak bunu eh, alır böyle dikeriz eskisinden de sağlam olur. Hı? Sen her şeyi biliyorsun. Masal da biliyor musun? Biliyorum. Gerçekten mi? O zaman bana masal anlatır mısın Şükran anneanne? Bak şimdi bir varmış bir yok. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.